Ama durmak yok, yola devam diyoruz. Çünkü hep yukarıya, ileriye doğru bakıyoruz, ileriye doğru yükseliyoruz. Kişi başına milli gelirimizi 22 yılda 3600 dolardan 13.200 dolara ve bu yıl sonu 15 gün sonra Allah nasip ederse 15.000 dolar bandına çekmiş olacağız, yükseltmiş olacağız. Toplam milli gelirimizi 230 milyar dolardan geçen yıl sonu 1 trilyon 130 milyar dolar, Eylül ayı sonu itibariyle kesinleşmiş 1 trilyon 260 milyar dolar ve inşallah Aralık sonu itibariyle 1 trilyon 300 milyar doları aşmış olacağız. İhracatta da Mustafa Gültepe Başkanımızın da ifade ettiği gibi bu yılda Allah'ın izniyle Cumhuriyet rekorunu kırıyoruz, kıracağız. 260 milyar dolar ve üzeri bir rakamla kapatacağız. Nihai sonuçlar 31 Aralık'ta belli olacak. Burada hizmetler ihracatımızı da inşallah 115 milyar dolarlar bandına taşımış olacağız. Önlerinizdeki engelleri ortadan kaldırmaya gayreti içindeyiz. Gerek finansmana ulaşım noktasında, gerek finansman maliyetini düşürme noktasında, gerekse dünyanın her tarafında yeni pazarlar bulma noktasında bu yıkıcı, olumsuz etkileri tedavi etme ve bunları iyileştirerek tekrar yola koyulma, ilerleme anlamında hamdolsun atlattık. Enflasyonda da %77'den %46'ya kadar inen bir çizgide enflasyonla mücadelemizde de önemli ilerleme sağladık. Teşebbüs gücüyle, proje üretme gücüyle bu noktada çok önemli ilerleme sağlıyor. Son 22 yılda Gaziantep ne kadar ilerlediyse Türkiye'de o kadar ilerledi. Bunu rahatlıkla ifade edebiliriz. Bizim bu anlamda baktığımızda Gaziantep'te hükümet olarak eğitimde, sağlıkta birçok alanda çok büyük yatırımlar yapıldı. Gaziantep dış ticarette 15,5 milyar dolar ihracat, ithalat rakamına ulaştı. Bunun içinde ihracatı 9,4 milyar dolar, ithalatı ise 5.6 milyar dolar, yani yaklaşık 3 milyar dolar fazla veren bir vilayetimiz ve önümüzdeki dönem inşallah bütün Güneydoğu Anadolu içinde çok güzel gelişmelerin habercisi. Çünkü bu bölge Güneydoğu Anadolu'muz bizim ata yurdumuz, ana yurdumuz Anadolu ile Mezopotamya'nın birbirine kavuştuğu bir bölge. Bir bereket bölgesi. Tarımıyla, sanayisiyle, ticaretiyle, ulaştırmasıyla çok önemli bir bölge. Ve baktığımızda ortaklarımızla, komşularımızla ilişkilerimiz mükemmel düzeye yükseldi. Irak'la Türkiye ilişkileri şu anda en iyi dönemlerinden birini yaşıyor ve Irak'ta Türkiye ile ilişkileri çok iyi noktalara götürmek isteyen bir hükümet var. İstikrar, huzur var. Büyük bir kalkınma ve yatırım projeleri atağına geçmiş Irak. Daha bir ay önce oradaydık, Bağdat ve Basra'da. Yine Kalkınma Yolu projesi buradan geçecek, Güneydoğu Anadolu'dan geçecek ve Ovaköy'den girip bütün Güneydoğu Anadolu sınırımızı izleyip Gaziantep'ten devam edecek. En son Avrupa'ya uzanacak. Ve bunun yanında Suriye'de çok önemli gelişme oldu biliyorsunuz. 8 Aralık devrimiyle Suriye'de yeni bir dönem inşallah başlamış oluyor. Yaklaşık 13 senedir çekilen acılar ve ızdıraplardan sonra Türkiye'nin Suriyeli olan ilişkilerinde inşallah çok daha güçlü bir döneme geçeceğiz. Suriye, Türkiye için Suriye ve Irak, Orta Doğu'ya ve Körfez'e açıldığımız çok önemli bir geçiş bölgesi. Onlar için de Avrupa'ya giderken Türkiye çok önemli bir ortak ve geçiş bölgesi. Bu açıdan Suriye'de şimdi kamu düzeni ve devlet düzeninin yeni yeni oturtulmaya çalışıldığı bir süreç. Biz Suriye komşumuz olarak bu süreci en hızlı bir şekilde ve en başarılı bir şekilde atlatsın diye her zaman işbirliğine hazırız. Değerli Cumhurbaşkanımız zaten bu noktada görüyorsunuz dünya liderleri ya demeç vererek ya da akın akın Türkiye'ye gelerek Suriye'de başlayan yeni süreç ve Orta Doğu ile ilişkiler noktasında Türkiye ile yakın işbirliği ve temasta olmak istediklerini açıklıyorlar, beyan ediyorlar. Bu çok önemli. Biz 13 yıllık Ensarlık yaptık. İnsani ve İslami görevlerimizi yerine getirdik. Onlar da Türkiye ekonomisine katkıda bulundular ve kendi vatanlarına dönüşler başladı. Bu noktada devlet olarak büyük bir çalışma içindeyiz. Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde ve Sayın Cumhurbaşkan Yardımcımızın koordinasyonunda bu çalışmalar yürütülüyor. Geri dönüşler ve Suriye'nin yeniden ayağa kalkması, yeniden imarı gibi çalışmalar, ticaret ve yatırım imkanları, hepsi bunlar üzerinde çalışmalar var. Biz bugün çok önemli bir genelge yayınladık Ticaret Bakanlığı olarak. Geri dönüşlerde Suriye vatandaşlarının yanlarında giderken ev eşyası, işte dükkanları varsa dükkan eşyası, zati eşya ve mali durumlarıyla alakalı gümrük düzenlemelerine dair bir genelge bugün resmi gazetemizde yayınlandı. Herkes için önemli bir belgedir. Suriyeliler de bu gelişmeleri takip edeceklerdir. Bunun dışında bundan sonraki süreçte ticaret nasıl olacak, hangi düzenlemeler getirilecek? Devletimizin en üst organları bu konularda koordinasyon çalışması yürütüyor. Bizim de içinde dahil olduğumuz çalışmalar devam ediyor.
Sayın Mehmet Çıkmaz ve Sayın Celal Kadıoğlu başkanlarımızı hediye takdimi için davet ediyorum. Efendim çok teşekkür ediyoruz. Efendim Gaziantep İl Tarım ve Orman Müdürlüğümüzün kıymetli çalışanlarına çok teşekkür ediyoruz.